Arkadaşlar mükemmel bir kitap. TYT, AYT, KPSS herkes için tavsiye ediyorum. 3-4-5'in gerçekten yayın kalitesi çok iyi. Yani bu kitap zaten her şeyi öğreniyorsunuz. Bak, genel kültürünüz artıyor. İçinde felsefe var, edebiyat var, tarih, teknoloji, mesela sanat tarihi, çıkmış sorular, Aristoteles bilim felsefesi. Yani yapılabilecek en güzel şeylerden birisi bence paragraf çözmek. 3-4-5'in bu kitabını çözmek. Mesela insan birikimlerinin ürünüdür diye başlamış bir deneme yazısı. Mesela amniyon sıvısı diyor işte bilimsel bir bilgi. TYT sorusu eski. ÖSYM'nin demek ki telif haklarını almış 3-4-5 yayınları. Bu soruların hepsinin basma hakkını elde etmiş. Yakup Kadri'nin romanlarından bahseden bir soru gene. Çıkmış sorular çok yoğunluklu bir kitap. 3-4-5 yazarlarının kendi hazırladığı sorular da var. Yani ben bu kitabı herkese tavsiye ediyorum. Keşke herkes bu kitabı çözse, paragraf netlerini arttırsa. TYT sorularımız gene var. Hedefinizin önüne azminizi koyarsanız hedefinizi geçersiniz demiş. Burada sorulara takılmamak için bazı taktikler veren kısımlar var. Algısal bütünlük testini koymuş. Mantık muhakeme testi koymuş. Gayet güzel. Tablo okuma testleri de var. Herkese tavsiye ediyoruz.